Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Giriş nasıldı ama hemen lafı uzatmaya gerek yok. İlk önce abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Hemen videomuza geçelim. Lafı uzatmaya gerek yok. Geçelim ya öyle. Şunu bir alalım. Neyse telif yeriz, yapma. Telif yeriz, telif. Boş ver. Ben niye buna girdim lan? Ben rastgele bir oyuna girdim ama ben bunu bilmiyorum. Aa! Aa, çok değişik lan bu. Bu niye bu kadar değişik? Arkadaşlar bu niye bu kadar değişik ya? Aa, dondum. Git lan. Git lan buradan. Adamlara attım ya topu. Lan. Hopam. Tutarız lan böyle. Oğlum, oğlum, oğlum. Yapma, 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 yapma. Yapma bir daha. Bir daha yapma, bana vurma. Bana vurma. Bir daha bana vurma. Vurma bana bir daha. Tamam, anlaştık. Bana bir daha vurma. Oh, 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 ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölmedim. Korktum bir anda. Telif yeriz ya. Söylemeyeyim, telif yeriz. Neyse. Şarkı söylemeyi de hiç sevmem. Ya havle ve ya kuvvet. Ya havle ve ya kuvvet ya. Bu ne ya? Ya havle ve ya kuvvet, gel lan buraya. Oh oh oh. Hayır hayır hayır. Korktum. Çok pis korktum. Çok pis korktum. Ben bunu bilmiyorum ki. Ben bunu bilmiyorum ama ya. Ben saymam bunu ya. Ben saymam bunu.
Ben bunu saymam. Sayılmasın değil mi? Sayılmıyor, evet. Sayılmıyor. Arkadaşlar bu sayılmıyormuş. Öyle dediler bana. Çift. Klasik. İdeal. Çift kişilik idealdir. Güzeldir, kötü de değildir. Gelişi güzel, bitişi kötü olmasın lütfen. Yani benim gibi. <laughs> Şaka yapıyorum, ben tabii öyle biri değilim. Uf. Ya da boş ver. Korkuyorum, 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 korkuyorum. Korkum. Korkmam normalmiş arkadaşlar. Aga be. Hadi bakalım deme takalım. Deme takalım. Gel bakışını gelin duyur ağlarım aldı dedim ona ben de vur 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 vur. Gel bakayım sen kardeşim. Siz gelin be. Yok. Yok yok. Ben bot değilim. Normalde de bot değilim. Şimdi de bot değilim. Ben normalde de bot değilim. Şimdi de bot değilim. Nazar değdim. Aynen nazar değdi. Bana nazar değdi deyin bakayım. Deyin bakayım. Deyin. Şu an bütün dünya sizi bekliyor. Bütün dünya seni bekliyor. Bütün dünya oturduk seni bekliyoruz şu an. Bütün dünya oturduk seni bekliyoruz. Hep beraber oturduk seni bekliyoruz. Hadi de. Dedim mi? Tamam dedi. Demediysen bile dedin sayıyorum. Tekrar oynayalım. Çünkü dedin. Demediysen bile dediğin sayıyorum. Dediysen ne demiş olursun. Bütün dünya oturduk seni bekliyorduk daha demin. Bütün dünya topluca.
Alright, Jabbers, let's do it.
Ya da abartmayayım ya. O kadar da şımarmaya gerek yok. Gel bakayım sen. Ben ona gel bakayım dedim. Yine kötülüsü ben oldum.
Gel bakayım, gel bakayım anam. Ölüyorum. Ölmek istemiyorum ama. Özür dilerim. Özür dilerim. Öldüm galiba ben. Ben galiba öldüm arkadaşlar. Bana ölmedim deyin bakayım. Dediyseniz dersiniz. Şu an bütün dünya oturduk seni bekliyor. Sen niye ölüyorsun? Ya havle ve ya kuvvet. Beni öldürmeye çalıştın değil mi? Ben zannettim ki beni öldürmeye çalıştın. Veya da gıcıklığına yaptın. Bilmiyorum. Hesaplaşmaya kaldık ama ben öldüm. Neden öldüysem? Nazar değdi çünkü. Aa, kaybettik. Kaybettik. Aa, yo. En azından ikinci olduk. Bu da güzel bir başarı. Değil mi? Öyledir. Kesinlikle öyledir. Kesinlikle.
Playtime's over, kids.
Hiç konuşmak istemiyorum. <gasps> Yüreğim yarıldı. Yüreğim yarıldı. Ah, korktum. Şaka baka neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Hadi bakalım deme takalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmuyorsunuz ve bay bay.